Efendim. Şimdi ablam aradı, dedi ki ne? Bedirhan dedi, şöyle böyle bir durum var. Abla dedim durum ne? Köpeğe dedi araba çarpmış. Kim söyledi? Filanca kişi. Tamam abla gideyim. Durumu kötüymüş. Sabahtan beri yani olay sabahleyin olmuş. Tamam mı? Şuradan yavaş geçeyim de. Olay sabahleyin oluyor. Ee, ablamın da akşama doğru falan haber oluyor. O da bana söylüyor. İşte bu durumu ihbar eden kişi de o kesimde biraz işte su falan vermiş. Hayvan bayağı bir su içmiş. Ee, aynı zamanda yemek mama falan götürmüş. Hayvan kırılmış gibi yemiş yani. Kendini söylediği o. Saat kaç? Bak saat şöyle telefonu göstereceğim. iki otuz dokuz. on sekiz Haziran Salı. Şimdi gideceğim. Bu çocuğumuza bakalım. Neyi var, neyi yok. Bayramın ikinci günü mü? Üçüncü günü mü ne? Ee, giderken bir de yakıt almam gerekiyor. Yakıt da alacağım. Ona göre bakalım. Veteriner klinikleri kapalı. Barınak deseniz zaten şu an bilmiyorum. Yani hayvanı götürsek bile şu an için bir hekim var mı yok mu? Ondan dair bir bilgim olmadığı için o bakıma da bir şey söylemek de olmaz. O yüzden gidip görüp ona göre bir şeyler üreteceğiz. Umarım söylenildiği gibi ya da başkasına bahsedildiği gibi ee, durum daha kötü bir şey yoktur. Umarım ufak tefek sıyrıklıklarla ya da daha farklı e, ince şeylerle atlatmıştır. Biz de gideriz. Elimizden gelen bir şey varsa yanımızdaki ufak tefek ilaçlarla bir şeyler yaparız. Yoksa da ararız Vet Club'ı. Lan kedi! Ula kırkla gidiyorum ha. Bir anda pat diye çıktı önüme. İşte şehir içindeki bak yani ben o hayvana bir şey demiyorum tabii ki. Ben o hayvanın neden burada ol-, olduğu için de kalkıp da bir şey de söyleyemem. Biz insanoğlu olarak zaten kalktık her taraflara, evi, yolu, molu her tarafı yaptık yani. Hayvan yemek memek derken, yaşam mücadelesi derken böyle bir olay başına gelse ben vurdum mu vurdum. İster yirmi ile vur, ister onla vur. Sonuçta yaptım mı yaptım. Abi şehir içinde olunca bu tarz durumlar oluyor. Ben bu kadar işin içinde olmuş olsam dahi ee, ufak bir dikkatsizlik, anlık saliselik yani. Bakın saliselik. Pıt diye arabanın altından çıktı az önce. Pıt diye. Frene bassan falan imkanı yok yani.
Keşke arabalar havada gitse de yeryüzünde giden bir hayvana çarpmasa. Ee, şu an ne yapıyorum? Paşa'nın olduğu yerden geçiyorum. Şu an etrafa bakıyorum. Paşa burada mı? Paşa, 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 paşa. Paşa, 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 paşa. Paşa burada yok. Buradan Selma Hanım'a selamlar olsun çünkü Paşa'yı çok seviyor kendi. Okuldan çıkarken falan iş yerinden Paşa'yı sever. İki onunla uğraşır. Yemeğini falan verir geçer. Şimdi ben de geçerken yolumun üstü değil aslında. Hem buradan geçerim hem onlara da bakarım. Hem de ona göre giderim. Şimdi gidiyoruz. Gelişmelerden size haber ederim. Şimdi yakıtımda sıkıntı var. O yüzden ne yapıyoruz? Her zamanki gibi aracımız dizel olduğu için, su yakmadığı için şeye geldim. Şu benim torpido niye bu kadar ses çıkarıyor? Bak. Bak bak. Abi. Abi gözünüz sese bak. Bak. Sonra gece işte geçerken e, yakıt bitti. Aracın yakıtını alıyoruz. Yakıt bittikten sonra olay mahalline geçerim. Ona göre bakıcıyız. Durum nedir, ne değildir. Cam silme şeyin var mı suyun? Var abi. Şöyle bir camı falan silebilir miyiz ya? Yanları önü. Şimdi yakıtımızı aldık. Şu yoldayım, gidiyorum. Yollar bana, ben yollara hasret falan. Müzik çalarım çalmasını isterdim ama şarkıları artık eskittik. Dinleye dinleye aynı müzikleri dinlemekten gına geliyor.
Etraf sakin şu an. Gerçi bu gece saatleri normalde çok sakin olmaz ama gezen gezici tayfalar falan şehir herhalde tatile gitti. Ben de bu kadar sakinliği seviyorum. Tatil benti gibi şurası, biliyor musunuz? Aynı şey gibi. E, Ilıca var. Kahramanmaraş'ın yani on üç Şubat ilçesi bölgesinde bir Ilıca diye bir mahalle var. Abi bak orası gerçekten şu şekilde olduğu zaman güzel. Oraya da böyle yatırımlar falan daha çok genişlediğinde daha güzel olur. Efendim olay mahalline geldik. Evet, şuradan şeye geldik. Bakalım. Burada mı değil mi? Nerede ki? Burada yok. Burada da yok. Hocam biz geldik de hayvan yok.
Şöyle ışığı da evlerin penceresine doğru tutmak istemiyorum. Rahatsız olabilirler. Hocam bu köpek şu an burada yok. Ben dönüş yoluna da bakayım. İtfaiyenin oraya da bakayım. Göreceğiz. Şimdi flaşı kapatmam gerekiyordu. O yüzden. Ya torpido, Allah'ını seversen ses çıkarma ya. Al kardeşim. Al, açtım. Al. Şöyle şöyle. Bir şey diyeyim mi? Şurada bir köpek gördüm. Bak tam olarak şurada. Ulan sen kedi miydin? Abi kediymiş ya. Dur lan şuradaki deliğe bakayım.
Hocam burada yok. Tamı tamına yirmi beşinci sokak. Gezdim, etrafa baktım, yok. En son aracını aşağıda bıraktım. Bıraktıktan sonra bir daha dedim dolaşayım. Şu kenarda toprak gibi yerler var ya. Dedim oralarda falandır, araba fazla çalışmasın, insanlar uyuyor. Gecenin saat üçü dördü. Milleti rahatsız etmeyelim. Biz köpeğe bakalım. Varsa vardır, yoksa yoktur diyelim. Bulabilirsek arama sonucu buluruz. Yoksa da artık yine birileri gördüğünde haber eder, öyle geliriz. Şuranın içerisinde diyeceğim. Bakalım. Şurada bir kaktüs var. Burada yok. Ateş. Hocam yok. Bu alanın içinde de değil. Orada hiç bile. Şuralara bakalım. Şu çöp konteynerin arkasına, şu fileli şeylerin arasına girip toprakta yatmak da isteyebilir. Yuh. Abi bu nasıl motor çalışması? Yok kardeşim. Şuradaki hemen hemen yüzde doksanını gördüm köpeklerin. Selam verdim. Aleykümselam aldım. Yok yani. Geldim. Aradım. Taradım. Hiçbir yerde yok. Ne yapacağız? Ee, şimdi bir son bir yer daha kaldı. O sokağa da gireyim. Bu sokağa da bir bakayım. Eğer en son oralara gittiğini düşünerekten tahminen oraya gideceğim. Yoksa da yapacak bir şey yok.
Bunu görüp de kaç saat sonra haber veren yine görür, yine haber verir. O zaman durumun neticesine o vakit hızlı bir şekilde, eğer farklı bir olaya gitmediysem, hayvanlara gitmediysem, uzak bir yere gitmediysem buraya döner gelirim. Ama şu an öyle bir şey yok. Saat üç yirmi bir. Ateş! Şöyle bir bağıracağım, millet kalkacak falan. Gerek yok. Efendim, olay mahalline geldim. Gezdim, baktım, yok. Yok, niye yok bilmiyorum. Nereye gitti onu da bilmiyorum. Bir köpeğin buralarda gezebileceği yerlere de gittim baktım. O da yok. Buradaki yaşayan senelerdir baktığım köpeklerin hepsi burada. Tamam mı? Bir o köpek yok. Yani la havle kuvvete illa billahi azim. Hasbiyallah. Şimdilik böyle. Ee, görüşmek üzere. İnşallah tabii ki hep güzel şeyleri de çekmek isterim ama kötü bir şey olduğunda da kötü şeyleri de her zaman iyi şeyleri gösterdiğim gibi onu da gösteririm. Kendinize iyi bakın. Ee, bana destek olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi, abone olmayı tercih ederseniz bu kanal büyür. Gelir elde ederiz. Daha güzel şeyler yaparız. Gerekirse arabamız için, gerekirse diğer tesisatlar için yaparız. Bu kanalın sayesinde hiç yoksa bir gelir kapımız olur. Teşekkür ederiz efendim. Görüşmek üzere. Bay bay.